Savaşın ortasında doğan, ölen çocukların hani durumu nasıl olacak? İnsanın hani şefkati bile bunu kaldırmakta zorlanırken hani Allah'ın merhamet ve şefkati noktasından bu meseleye hani nasıl bakacağız? Cevap. Şimdi insanın dünyaya gönderilmesi, yani yaratılmasında, kainat içindeki konumunda ki gayeler ve hikmetler insanın kapsamlı, yani cami deniyor ona, toplayıcı bir mahiyette yaratılmasını gerektirdiği için Allah insanı en mükemmel, zişurlar, mahluklar içinde en mükemmel, çok kapsamlı bir şekilde işte iki yönlü bir iradeyle yaratmış. Ve insanın bazı duygularına işte hırs, inat, intikam, menfaat gibi bazı duygularına sınır koymamış. Öyle olunca da işte insanlar aleminde bazı insanlarda bu işte inat, hırs, menfaat gibi durumlardan dolayı bunların hani tatmin edilememesinden dolayı ne oluyor? Savaşlar çıkıyor. Yani daha tabiri caizse beşerin zalim kısmı var mı? Var. Zalim kısmının cinayetlerinin neticesi olarak ne oluyor? Savaşlar oluyor ve elbette bu savaşlarda da masum insanlar, mazlum insanlar ne oluyor? Felakete, musibetlere ve ölümlere maruz kalıyorlar. Şimdi öncelikle bu meselede hani şu nokta çok önemli. Yani Allah adili mutlaktır. Karıncanın, sivrisineğin hukukunu bile zayi etmeyen Allah, İHKK hak noktasında, hayat noktasında en küçük mahlukatın hakkını, hukukunu ehemmiyetle, ihtimamla gözeten, kainatta değil mi, mevcudatta, eşyada işte ölçüyle, tenasüple, ihkak hakla adiliyetini bize gösteren Allah elbette mahlukatının, yani yaratılmışların içinde en kıymetli olan insanların hukukunu zayi etmez. Asla ve asla insanlara zulmetmez. Yani Allah adil mutlaktır. Peki bu çirkinlikler, bu zulümler, bu felaketler, bu ölümlerdeki kötülükler kime ait? Elbette insanlara ve insanların iradelerini o yönde tercih etmelerine bakıyor bu mesele. Yani Allah'ın icadında, yaratmasında şer ve çirkinlik olmaz. Şer ve çirkinlik insanların iradelerine bakıyor. Yani istidatlarına, kabiliyetlerine bakıyor. Şeytani ve şerli perdelere bakıyor. Meselenin bu ciheti çok önemli bir cihet bu soruda. Diğer bir noktası tabii işte adalet noktasında, buna benzer işte felaketler noktasında, yani meseleye sadece dünya hayatı noktasından baktığımızda yine altından kalkmamız, bu soruya tatmin edici bir cevap bulmamız mümkün olmaz.
Ama hepimiz biliyoruz ki bakın değil mi? İnsan dünya hayatında daimi ve kalıcı değil. Dünya bir misafirhane. Bizim dünyadaki hayatımız 100 yıl bile olsa çok kısa bir süredir. Yani insanın ebed memleketine yolculuğu noktasından, ebedi hayatı noktasından baktığımızda çok çok kısa bir süredir. Dolayısıyla insanın bu misafirhaneye gönderilmesi değil mi? Misafirhanede hani misafirhaneyi askeri olarak da askeri bir misafirhaneye de benzetilir. Sorumlulukları var. Elde etmesi gereken, yani dünya hayatından sonraki hayatında, yani ebedi hayatında, ebed memleketinde elde etmesi gereken bazı kazançlar için, bazı manalar için burada insan. İşte dolayısıyla meselenin bu noktası da önem arz ediyor. Sadece dünya hayatında ya işte çocuk, masum çocuk savaşta öldü. Ya gerçekten de hani üzücü bir şey. Hatta Risale-i Nur Külliyatı'nın işte müellifi olan Bediüzzaman Said Nursi İkinci Dünya Savaşı ile ilgili diyor ki ben diyor Rusya'daki çoluk çocuğu acıdım diyor İkinci Dünya Savaşı'nda. Acıyarak onları ve Rusya o zaman komünizmin, dinsizliğin de zirvesinde yani 1943-44'lü yıllar. Ama masumlara, çocuklara acımamak mümkün değil. Acıyor. Onunla ilgili işte bir eser yazıyor. Biz de oradan, o mektuptan alıntı yaparak bu soruyu cevaplandırıyoruz. Şimdi demek ki insanlar misafir yani dünyada daimi ve kalıcı değil. İşte kendi iradesinin dışında, tercihinin dışında, özellikle böyle büyük felaketlerde, musibetlerde, felaket, savaşlarda felakete, musibetlere maruz kalan masumların bu bahsettiğimiz nokta cihetiyle kazançları çok büyük. Yani ebedi hayatıyla ilgili, dünya hayatından sonraki hayatıyla ilgili neredeyse hiçbir şey yapmadan, hiçbir amel yapmadan çok büyük şeyler, çok büyük karlar ve kazançlar elde ediyorlar. Meselenin başka bir ciheti, yani bunu da söylememek eksik bırakır soruyu. Yani biz kendimize malik olarak bakıyoruz. Diyoruz ki bu vücudun sahibi benim. Öyle değil. Yani biz bu vücudumuzun hakiki manada hiçbir şeyin maliki değiliz. Hakiki maliki Allah'tır her şeyin. Değil mi? Bize yani kullanım hakkı verilmiş. Emanet olarak bize bu vücut verilmiş. Ve bizim vücudumuzun, bütün mevcudatın vücutlarının her şeyin sahibi, o ölen çocukların maliki de sahibi de nedir? Allah'tır ve o bizden onlara çok daha nedir? Şefkatlidir. Bu hani dini kaynaklarda da Allah'ın şefkatinin hani ne kadar hani sınırsız, nihayetsiz olduğu geçer. Demek ki Yani kendimize, yani böyle vücudumuza, işte o insana sanki her şeyi kendisininmiş gibi bakmak da bu meselede hani hatalı bir bakış noktası oluyor. Gelelim şimdi sorunun hani müşahhas, somut cevabına. Şimdi işte böyle beşerin zalim kısmının cinayetinin neticesi olarak gelen felaketlerden vefat edenler veya perişan olanlar eğer 15 yaşına kadarsa, yani bülûğ çağına girmemişse, bakın ne dinde olursa olsun, Müslüman olması şart değil. Ne dinde olursa olsun şehit hükmündedir. Gerçek şehit. Dolayısıyla o kadar büyük kazancı var ki yani şehit hükmünde ne oluyor? Büyük bir manevi kar ve kazanç elde etmiş oluyor. Dünya hayatında belki istediği hayatı yaşayamıyor ama veya işte hani bazı nimetlerden istifade edemiyor ama bunların çok daha mükemmelini daimi ve kalıcı bir surette ne oluyor? Kazanıyor. Hatta 15 yaşından yukarıysa bile mazlum ve masumsa yine çok büyük neyi vardır? Mükafatı vardır. İşte Allah'ın rahmet hazinesi hadsizdir. Allah'ın rahmet hazinesinden yani bu savaşlarda felakete maruz kalan ve ölen masumlar yani çok büyük neyleri vardır? Mükafatları vardır. Ve fani hayatları ne oluyor? Baki bir hayata değiştiriliyor. Fani hayatları, insan dünya hayatındaki zaten fanidir hayatı ama baki hayatı kazanıp kazanamayacağı meçhuldür. Onun bazı şartları var işte iman, ibadet vesaire gibi, imanla kabre girmek gibi. Ama o masumlar ne oluyor? Fani hayatları Allah onlardan alıyor. Onlara baki, daimi, sonsuz bir hayat veriyor. Saadet içinde ne oluyor? Bir hayat veriyor. Ve bu ve buna benzer meselelere, yani masum ve mazlumların başlarına gelen musibetlerde bazen hani insan idrakinin kavrayamayacağı kadere bakan, kaderin adaletine bakan hani ince sırlar ve hikmetler de var. Yani biz meseleleri sadece ön yüzüne, bize görünen yüzüne bakabiliyoruz. Yani Allah'ın mukadderatına bakan bütün yönlerini bizim zaten bilmemiz mümkün değil. Bazen böyle bizim bilmediğimiz hikmetler de olabiliyor. Hani şöyle geçiyor, insanlar zulmeder, kader adalet eder diye, bu da hani formülize edilmiş bir cümledir. İşte bu insanın iradesinin, özetlersek insanın iradesini aşan, iktidar dairesinin haricinde olan meselelere, yani Allah'ın rububiyeti, çünkü rububiyetin kanunları oluyor. O kanunların bazen gerekleri, muktezaları masumlara da ne oluyor? Temas ediyor. Onları incitiyor, zarar veriyor ama ifade ettiğimiz gibi yani o zarar onda zarar olarak kalmıyor. Masum ve mazlum ne olursa olsun, ne şekilde olursa olsun mutlaka çok daha fazla karını, mükafatını, faydasını ne oluyor? Allah ona ne yapıyor? Veriyor. Yani hiçbir hak, hukuk asla Allah'ın mizanında, adaletinde ne olmaz? Zayi olmaz. Allah'ın rububiyeti, hikmeti, işte hikmetlerini bilemeyeceğimiz bazı incelikler olabiliyor. Merhameti ve adaleti noktasından bakmak gerekir. Yani böyle baktığımız zaman Ne olur? İfrat-ı şefkatten gelen. Şefkat çok güzel bir haslet, acımak. Ama bunun sınırları aşıldığı zaman insanın inancına, itikat esaslarına zarar verir. İfrat-ı şefkatten gelen elem, yani üzüntü de insanı hayli yıpratır. Bundan da ne yapmış oluruz? Kurtulmuş oluruz. İfrat-ı şefkat. Yani İslamiyet'in Peygamber Efendimiz'in bize bildirdiği merhamet ve şefkat sınırlarının dışına çıkmak da ve çıkarak yani bu beşerin, insanların suçlarını haşa Allah'a ve Allah'ın kaderine havale etmekte yani tehlikeli, yanlış bir anlayış olur.